Morpheus 8'i kimler uygulayabilir? Pek çok gençleştirici ve iyileştirici uygulamada olduğu gibi Morpheus 8'i de özellikle 20'li yaşların ortalarından sonra yaptırmak daha faydalıdır. Çünkü 28 yaşımızdan itibaren vücudumuzda üretilen kolajenin her yıl %2 ila 5'ini kaybederiz. Bunları tekrar üretmek için doğru zaman ortalama 28-30 yaşı gibidir. Geç kalmamak için, önlem almak için bu yaşlarda başlamak lazım. Üst sınırımız yok. Herhangi bir enfeksiyon, herhangi bir ağır metabolik hastalık geçirenler uygulayamaz. Her ne kadar gebelikte ve emzirme döneminde kanıtlanmış bir zararı olmasa da riske atmamak için gebelere ve anne sütü verenlere yine uygulamayı önermiyoruz. Bunun dışında her yaş grubundaki kişiler için etkili bir uygulamadır. Gençleşme, dinç kalma, iyileşme hepimizin amacı. Bilim derya deniz. Biz şu anda cildi yenilemeye yönelik teknolojik uygulamalardan olan Morpheus 8'den bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Rebornia Center'dan herkese sevgiler.